Yazık be şu millete be. Yazık şu iş adamlarına, yazık şu Müslümanlara be. Cumhuriyet ne getirmiştir millete? Ne vermiştir işte? İşte buyurun, zillet. Ve nasıl kabul ediyorsunuz, nasıl hazmediyorsunuz bunu? Siz bundan rahatsız değilseniz, eğer paranızı kafirlerin parasıyla değerini koruyor da hala vicdanınızda rahatsızlık duymuyorsanız, vallahi imanınıza şüphe ediyorum. Şüphe ediyorum imanınızdan. Bütün iş adamlarının imanına şüphe ediyorum. Eğer rahatsızlık duymuyorsa, dolar yular gibi olmuş memleketin boynuna takmış Amerikan doları değil, Amerikan yuları. Çekmiş götürüyor her şeyimizi. Ve siz rahatsızlık duymuyor musunuz? Eğer politikacılar, yazarlar, çizerler, sanatkarlar, din alimleri, hacılar, hocalar, Müslümanlar bu yapıdan, bu ekonomik sistemden rahatsızlık duymuyorsanız, vallahi imanınızda zayıflık var. Bak yeminle söylüyorum. Bilerek söylüyorum. Bu iman meselesi, başka bir şey değil. Biz imani konuları konuşuyoruz. Ayet olmasa önümde konuşmayacağım. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ evliya bak veli demek. Yani onların işlerini görenler, birbirlerine destek olanlar onlardır. Onlar birbirlerinin işini görürler. Senin işini görmezler. Ayet bunu söylüyor. Birleşmişi de öyle, birleşmemişi de öyle. Hepsi birbirlerinin dostu, destekçisi, yardımcısı, yaranıdırlar. Ne olacak? Ayet devam ediyor. İlla tef'aluhu tekün fitnetün fil ardı ve fesadün kebir. Ayete bak. Ey Müslümanlar, ayet sonuna geldik. İlla tef'aluhu. Siz de kafirlerin yaptığı gibi birleşmezseniz, bakın birleşme kelimesi var burada. Birbirinizin yardımcısı olmazsanız, birbirinizin destekçisi olmazsanız, sizler Müslümanlar olarak kendi birleşmiş milletlerinizi kurmazsanız, kendi güvenlik konseyinizi kurmazsanız, kendi paranızı ortaya koymazsanız, kendi İslam ortak pazarını meydana getirmezseniz, bak ayet buna hepsine müsait. Ayetin manası hepsine müsait. Onlar nasıl yapmışlarsa, hangi örgütlerle, teşkilatlarla kendi haklarını koruyorlarsa, siz de kendi haklarınızı aynı şekilde korumaz iseniz ne olacak? Tekün fitnetün fil ard. Yeryüzünde önü alınmaz fitneler ve savaşlar çıkacak diyor. Savaş. Akşam tefsire baktım, vallahi fitne kelimesini savaşla tefsir etmiş alimlerimiz. Harp kelimesiyle. Bakın bütün dünyada savaşlar Müslümanın kanını emiyor.
Ya siz de Birleşmiş Milletlerinizi, siz de İslam Ortak Pazarını, siz de İslam Güvenlik Konseyi'ni İslam olarak, Müslüman olarak kurmaz da birbirinizin haklarını kendiniz savunmaya başlamazsanız, yeryüzünde önü alınmaz savaşlar ve fitneler çıkacak diyen Kur'an-ı Kerim'dir, Hazreti Allah'tır. Celle Celaluhu. Ayet. Tekün fitnetün fil ard. Arz demek yeryüzü demek. Ve daha ve fesadün kebir. Bakın fesat kelimesi fesat işte. Türkçe'de de var. Terör demek, anarşi demek, bozukluk demek, melanet demek, felaket demek. Fesat. Kebir de çok büyük demek. Kebir. Ekber, kebir. Ve fesadün kebir, yeryüzünde boyutları belli olmayacak şekilde büyük fesatlar, fitneler, savaşlar, belalar, musibetler, felaketler meydana gelecek. Ekonomik felaketler. Bugün paramızın sıcak bir avucun içindeki kar topu gibi sürekli erimesi fesat mıdır değil midir? Vallahi fesattır. Kimse rahat uyuyamıyor. Yine o kuyumcu arkadaşımız o gün anlattı. Hesap yapmış tabii. Diyor ki Mart ayının birinci gününde, Mart'ın birinde yüz bin markı olan Müslüman diyor veya kimse, her kimse, yüz bin markı olan bir kişi on dokuz Mayıs gününe kadar o geçen gün zarfında yüz milyon kar etti diyor. İki buçuk ayda yüz milyon Türk lirası kâra geçmiş yüz bin markı olan adam. Durduğu yerde vergisi yok, zahmeti yok, tehlikesi yok, kasaya basmış markı, durduğu yerde Mart'ın birinden Mayıs'ın on dokuzuna kadar yüz bin markı elinde bulunduran simsar, yüz milyon ticaret yapmış gibi para kazanmış. Gördünüz mü efendiler? Bu fesat değil de nedir? Alın teri yok bunda. Emek yok bunda. Korkunç. Bu nasıl siyasettir? Türkiye'deki siyaset adamların, ne biçim siyaset adamlarıdır? Alman siyasetine bakın, Türkiye'nin siyasetine bakın. Hangisi hakim? Ya bütün bunlar anlaşılması lazım, anlatılması lazım. İlla bak in şartiye, Rabbimiz şart koşuyor. İn la tef'aluhu, eğer siz de Hristiyan topluluklar gibi birliğinizi kurmazsanız, Birleşmiş Milletlerinizi kurmazsanız, müşterek paranızı ayarlamazsanız, Amerikan yularına bağlı kalırsanız, gideceğiniz yer cehennemdir diyor Hazreti Allah. Hiçbir yer değil. Amerikan doları eşittir Amerikan yuları. Taktı mı boynuna bu kafir Amerika bu doları yuları, çekip götürüyor, azabı ilahiye götürüyor. Hiç kimse kurtulamamıştır. İran şahından daha muazzam Amerikan kölesi yoktu. Bakın köpekler gibi öldü İran şahı. Cesedini bile kabul etmedi Amerika. Ölüsünü dahi kabul etmedi. İlla tef'aluhu tekün fitnetun fil ard ve fesadun kebir. Üzerinize korkunç fitneler, savaşlar, kıtlıklar, yokluklar, ambargolar, ambargo da dahil buna, fitne kelimesine. İşte bakın yiyecek ekmek bulamadı Müslümanlar Azerbaycan'da. O gün Nahçıvan Cumhur Reisi diyor ki vallahi diyor altı günlük diyor stokta ekmeğimiz için un kaldı. Altı gün sonra bir avuç unumuz kalmayacak diyor. Fesadün kebir ya bakın. Un stokumuz diyor altı günlük kaldı. Başka bir şey yok. Ekmek o da. Ezan okundu aziz müminler. <clears throat> Ders bitecek gibi değil. Dert, bu ders değil de derttir bu. Dersimiz değil, derdimiz bitmiyor. Allahu Teala en kısa zamanda alemi İslam'a uyanmak ve birleşmek ve bütünleşmek, Birleşmiş Milletlerini kurma gayretler nasip eylesin inşallah. Çaremiz ve çehremiz buna bağlıdır. Böylece dersi kesiyorum ve Allah nasip ederse <clears throat> pazar günü de Beytullah'a gitmek üzere ayrılıyoruz. Bu münasebetle haklarınızı helal edin inşallah. Sıhhat-ı afiyetle, bereketle, rahmetle dönersek yine kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Allahu Teala'ya gerek Arafat'ta, gerek Müzdelife'de, gerek Mina'da, gerekse Harem'de, sonra Medine'de, Ravza'da, cennette dua edeceğiz alemi İslam'ın necatına, felahına inşallah. Siz de dua ediniz, dualarımız müşterek olsun ve böylece inşallah otuz iki gün sonra tekrar buluşmak üzere Allah'a emanet olunuz. Rabbim rızasından ve rahmetinden ayırmasın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.